Düşünüyorsunuz bu konuyla ilgili?
Bak magazin şeyleri geldi. Oralara hiç girmiyorum artık.
Ya, sevebilir mi, sevemez mi yani? Bu olur mu olmaz mı yani? Bu kalp
Ne bileyim, erkek o erkeklere sorun. Bir erkek iki kadın sevebilir mi sorusunun cevabı bende olmayabilir.
Siz kadın olarak bu olaya nasıl bakıyorsunuz?
Bu konuyla ilgili fikir söylemeyeceğim.
Peki kadınlar peki iki erkeği sevmek gibi evlatlara ilgili?
Bu konuyla ilgili magazine girmiyorum.
Demet Akalın'ın da bugün bir açıklaması vardı.
Bu konuyla ilgili magazine girmiyorum.
Erkek gücü olması iyi diye.
Hiç öyle bir şey. Bıdı bıdı bıdı. Hadi anneciğim görüşürüz.
Hay anneciğim benim.
Annenize soralım o zaman.
Hayır sormayın.
Ne oluyor?
Ya magazin.
Burada ne oluyor?
Sadakatsiz torununuzun oynadığı dizide bir polemik yaşandı da bir erkek iki kadını aynı anda sevebilir.
Ay hiç haberim yok. Sadece onu kızım linkini gönderdi. İzledim ve bayıldım.
Evet.
Çok onunla gurur duydum yani.
<laughs> Olur şey olur.
Başka hiçbir şey bilmiyorum yani.
Peki siz nasıl bakıyorsunuz bu yoruma yani? Bir erkek iki kadını aynı anda sevebilir mi yani?
Ya çocuklar her şey oluyor bu hayatta. Boş verin.
Hah, aldın mı cevabı?
İşte <laughs>
Tamam bitti. Hadi bakayım.
Her şey oluyor bu hayatta.
peki siz niye öyle çekiniyorsunuz?
Ya ama yani ben çekinmiyorum ya.
Hı.
Oradan alınıp o laflar oradan onu dedi bunu dedi filan filan diye girecek, devam edecek.
Benim haberim de yok zaten. Mevzudan çok dizi var.
Evet, en güzelini bak, hayatta her şey oluyor.
Ben yasak elmacıyım.
Hayatta her şey oluyor dedi annem.
Peki Yasak Elma'ya dönelim. Neden ayrılıklar oluyor? 85. bölümde galiba birkaç ayrılıklar olacaktı.
Hı hı.
Bu
Ay siz de bir ciddi alıyorsunuz halk gibi çocuklar. Ne komik çocuklar.
<laughs> İşimiz bu.
Çok tatlılar.
Neden ayrılıklar oluyor? Proje gereği mi yoksa içeride bir anlaşılmazlık mı var?
Hiç öyle bir set değil. Bizim setimiz çok tatlı bir set.
Hı hı.
Her şeye rağmen böyle profesyonelce herkesin işini yaptı. Ayrıca özellikle kadınların da bir arada çok keyifli ve güçlü kadınların var olduğu bir set. Bunu yapımcımız Fatih Aksoy ve senaristler böyle karar vermişler. Biz de son dakika öğrendik.
Anladım.
Şevval Hanım, peki arabanızın tekerleği patlasa kendiniz değiştirebiliyor musunuz?
Değiştiririm. Patladı, değiştirdim en azından, onu söyleyebilirim yani.
Başka birine ihtiyaç duydunuz mu peki değiştirirken?
Bir araba kiralamıştım. Yeni nesil bir arabaydı. Yenilerde biraz başka atraksiyonlar oluyormuş ama klasiklerde hala ben klasikçiyim. <laughs> Yani bu...
Peki son olarak Nesrin Hanım'ın bir evlilik dedikodusu vardı. Talat Bey bize, evet kendisi yakında evlenecek dedi.
Aa.
Talat Bey.
Biz bir araya geldiğimizde galiba pek magazin konuşmuyoruz. Bilmiyorum yani. Hiç haberim yok. İlk defa sizden duyuyorum.
Talat Bey direkt bize açıklama yaptı. Özel açıklamada bulundu. Yakında da kendisi açıklar diye. Belki hani siz yakın arkadaşısınız. Size söylemiştir yani tanıştırmıştır. Var mı hayatında öyle birisi? Evlilik var mı söz konusu?
Ne kadar ayıp, böyle bir şey sorulur mu ya? Ya bilsem bile niye böyle bir şey söyleyeyim yani? Arkadaşım size söylemediyse, bana söylediyse ben niye size söyleyeyim?
Talat Bey açıklama yaptı ama.
Canım bilmiyorum yani ama gerçekten bilmiyorum. Öyle bir şeyden haberim yok. Annem hadi görüşürüz.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Sağ olun.
Oh, hadi.
Hadi anneciğim.
<laughs> Bizim her buluşmamız ve ayrılığımızı bu arada <laughs> kayıtlar altına alıyoruz.
Gerçekten. <laughs> Arabanın başında. <laughs> Evet.
Ceyda'yı da Allah'a ısmarladık değil mi? Hadi görüşürüz.
Aa evet.
Hadi bay bay.
Görüşürüz Ceyda.
Hadi çocuklar kolay gelsin. Kusura bakmayın.
Teşekkürler, sağ olun.
Kolay gelsin, iyi çekimler çocuklar.
Sağ olun, görüşürüz.
Herkese böyle soruyor musunuz?
Annem görüşürüz.
Aynı böyle o dizide ne oldu, şu dizide ne oldu? Soruyor musunuz?
Evet, soru soruyoruz. Çünkü sevdim.
Bazen görüyorum hani size kızıyorlar falan bazen.
Evet.
Üzülüyorum tabii öyle zamanlarda.
Aynen.
Mecburen soruyorsunuz değil mi? Hani bunu off the record şeyi merak ettiğim için soruyorum.
Mecburen de düşünceleri mecburiyet değil, sadece işimizin gereği sonuçta.
Şu an hiç off the record değiliz de. <laughs> Direkt kayıtlıyız yani.
Öyle mi? <laughs> Kolay gelsin.